Evet, şu anda size sağ öncelikli yolların yani nerede olabilir, nasıl davranılır onu göstermek istiyorum. Sağ öncelikli yolları önceden bilmemiz için de yani ileride genelde 30'luk, bakın genelde diyorum, 50'lik yollarda da olabilir ama genelde 50'lik yolları yapmazlar. 50'lik yollarda yaparlarsa sadece yani genellikle sanayi bölgelerinde, iş yerlerinin olduğu yerlerde yaparlar. Yani 50'lik olup, yani 50 km hızla olup da sağ öncelikli olan yollar genellikle böyle sanayi bölgelerinde olur. Normalde trafikte 30'luk yerlerde, 30'luk yol veya zone olan yerlerde yaparlar. Nasıl seçeriz? Yani sağ öncelikli olup olmadığını nereden biliriz? İşte ileride yol olup olmadığını bilmek gerekir. İleride yol olup olmadığını nereden bilebiliriz? İşte kaldırım kıvrımı sağa doğruysa bakın ileride yol var. Sağa doğru kıvrımlı bir yer var. Hatta yerde de çizgi var ama bazen bu çizgiler olur, bazen olmaz. Bakın şu görmüş olduğunuz benim önümde şu anda. Hatta karşı şeritte de sadece oradan gelenler için de çizgi yapmışlar. Bazen çizgi olabiliyor, bazen olmuyor. Şu görmüş olduğunuz sokak tabelası var. Bunun tabi mavisi olabiliyor, beyazı da olabiliyor. Bu sokak tabelalarından ileride bir yol olduğunu görebilirsiniz. Yani o sokak tabelası oranın sağ öncelikli olduğunu göstermiyor. Sadece ileride bir yol olduğunu görürüz. Oranın sağ öncelikli olup olmadığını o yola yaklaşırken eğer buralarda bir yerde şu anda görüş alanımızda geçiş önceliği ile ilgili bir tabela yoksa o zaman orası sağ önceliklidir. Yani burası sağa doğru kıvrımlı bir yol. Sokak tabelası da var hatta. Yani sadece sokak tabelası olması yani önemli değil. Hani olsa da olur, olmasa da olur. Orada sağda bir yol varsa ve geçiş önceliği tabelası olmadığı müddetçe orası benim için sağ önceliklidir. Yani sağdan gelen öncelikli oluyor. Ha, sokak tabelasını görürsem benim için daha avantajlı oluyor. Önceden bilebiliyorum orada yol olduğunu. Yerde bu şekilde çizgi varsa buna benzer, yani bütün yoldan boydan boya değil de sadece benim bulunmuş olduğum şerit üzerinde çizgi varsa öncesinden orada orada yol olduğunu görebiliyorum. Yani bunlar bana sadece birer bilgi, ekstra bilgi olmuş oluyor. Orada yol olduğunu görüyorum. Yaklaşırken de eğer geçiş önceliği tabelası yoksa sağ öncelikli oluyor benim için. Şimdi sağ öncelikli yollarda nasıl davranılır? Eğer sağ öncelikli yol geniş ise, yani etrafı, sağ tarafı görülebiliyorsa, bakın şurada yol şu anda bana göre bayağı açık sağ tarafı. Yani burada normalinde eğer vitesli bir araba sürüyorsanız, bakın sağ taraftan kimsenin gelmediğini görüyorum. Eğer vitesli bir araba sürüyorsanız ikinci vitesteyken ayağınızı gazdan çekerseniz zamanında, o zaman araba kendine göre bir hız azalıyor. Orada bakıp geçmeniz yeterlidir. Yani ekstra bir debriyaj falan yapmanız gerekmiyor. Bakın burada bir yol var ama burada benim görüşümü engelleyen çalılar var. Bakın burada ağaçlar var, çalılar var. Çok dar bir yol olduğu için şöyle bir yapıyorum. Yani burada bayağı yavaşlıyorum. Şurada bayağı yavaşlıyorum. Yani yol ağzına kadar yavaşlıyorum. Ondan sonra kimsenin gelmediğini görünce devam ediyorum. Yani durmaya gerek yok yalnız. Burada sadece yani eğer vites araba sürüyorsanız Yani çok yavaşlayıp işte durmaya yakın yavaşlayıp vitesinizi bir alıp yavaşlana bakarak geçersiniz. Durma mecburiyetiniz yok orada. Yani iki türlü sağ öncelikli yollar olabilir. Yaklaşırken yanı tarafının böyle geniş olduğunu görürsem, yani bir engelin yol ağzına kadar olmadığını görürsem yavaşlar. Yani aşağı yukarı işte 15-20 gibi, yani ikinci viteste yavaşlanır. Hafif fren yapılır. Sağa doğru bakılır, yeterlidir. Bazı yollar vardır. Sağ öncelikli yollar çok dardır. Şu görmüş olduğunuz yerdeki olduğu gibi. Çok dar. Ağaçlar var, işte ev var orada, çalılar var. Böyle yollar dar olduğu zaman biraz daha yavaşlanır. İyicene bakılır sağ tarafa doğru. Kimse yoksa durmaya gerek kalmadan devam edilir. Durmaya gerek yoktur aslında. Hani gelen varsa durulur da durmaya gerek yoktur. Size tavsiyem, sağda bir araba gördüğünüz zaman mutlaka durun. Yani zaten gördüyseniz o sağ öncelikli yoldaki kişi, yani görmüşseniz uzakta değildir. Sınav için sizlere tavsiyem, oradan gelen bir aracı görürseniz mutlaka durun. Başka sağ öncelikli olduğunu nereden anlayabilirim? Bakın ileride kolaylık olsun, buranın belediyesi kolaylık olsun diye burada X'li bir tabela yapmışlar, görüyorsunuz. Burası da benim için sağ öncelikli yoldur. Yol çok geniş olduğu için bakıyorum kimse yok, durmadan yoluma devam ediyorum. Tabii her zaman mı sağdan gelen önceliklidir? Bakın burada da geçiş üstünlüğü ile ilgili bir tabelamız yok ama burada adım hızı tabelası var. Yani sağdaki yolun trafiğe kısıtlanmış bir alan ise buradaki olduğu gibi öyle yerlerde de sağ öncelikli olmaz. Sağ öncelikli böyle yerlerde olmuyor. Bakın burası da bilmiş olduğunuz sağa doğru bir yol var. Ama yerde de kaldırım taşı var. Alçaltılmış kaldırım taşı var. Alçaltılmış kaldırım taşı olan yerlerde sağ öncelikli değildir. Yani burası da bir istisnadır. Yani nereler sağ öncelikli olmaz derseniz, alçaltılmış kaldırım taşlarının olduğu yer sağ öncelikli değildir. Sağ tarafı adım hızı ise orası sağ öncelikli değildir. Ve sağ taraf tarla yolu, bir ormanlık bir yolsa orası da sağ öncelikli yol değildir. Eğer sağ tarafta tek yönlü yol varsa, buradaki görmüş olduğunuz gibi tek yön sokak varsa, altında da bisiklet tabelası varsa, yani bakın orada üçgen bir tabela var. Bisikletlere yol ver tabelası ama her zaman olmaz bu. Yol ver tabelası olduğunda normal şekilde burada yavaşlamanız gerekmiyor. Durmanız gerekmiyor. Ama yine de burada size tavsiyem, ayağınızı gazdan çekin. Yani tek yön yol da olsa kimse gelmeyecek. Yani fren yapıp bakmayın sakın. O doğru değil. Ama ayağınızı gazdan çekip şöyle kafanızı uzatıp buraya bakarsanız durmadan. Yani ayağınızı gazdan çekince orada sadece dikkatli bir şekilde geçtiğinizi göstermiş olursunuz. Eğer o bisiklet tabelası olmasaydı orada hiç yavaşlamadan, hiç ayağınızı gazdan çekmeden, oraya bakmadan devam etmeniz gerekirdi.
Evet, az önce tabelası, yani geçiş üstünlüğü olmayan yerlerde sağ öncelikli yolu görmüştük. Şimdi geçiş üstünlüğü ile ilgili tabelalar olduğunda bakın burada şu anda üçgen tabela var. Yani bunun anlamı yavaşla ve yol ver. Yani dur ve yol ver, stop levhası oluyor. Bu yavaşla yol ver. Sizlere tavsiyem böyle bir yerden direkt de gitseniz, sağa veya sola da dönseniz tavsiyem sınavlarda durun. Yani döner kavşaklarda da oluyor ama döner kavşaklarda durmaya gerek yok. Ama size tavsiyem böyle yerlerde mutlaka bir durun. Bu durma tavsiyesi zaten sadece tavsiyeden ibarettir. Yani mecburiyetiniz yoktur. Aynen stop levhasındaki gibi 3 saniye bekleme zorunluluğunuz da yoktur. Sadece durup kimse yoksa hemen tekrar devam edebilirsiniz. Böyle bir yerde yani sağda dönseniz, solda dönseniz, direkt de gitseniz fark etmiyor. Geçiş üstünlüğü hem soldan gelenin hem sağdan gelenin, bakın iyi dinlerseniz ilk önce soldan diyorum çünkü yani genelde birazdan göstereceğim böyle yollarda yani 4 kavşak, yani 4 yol varsa kavşak ise ilk önce yavaşlarken orada bir bekleme çizgisi vardır. Orada ilk önce yavaşlarken sola doğru bakmanızı tavsiye ederim. Aynı sağ öncelikli yolmuş gibi sağa bakmayın ilk önce. Tavsiyem sola bakın çünkü tehlike soldan gelecek size. Soldan geleceği için ilk önce sola bakıp durup ondan sonra sağa bakın. Yani bunu normalde anaokullarında, ilkokullarda bile çocukları karşıdan karşıya geçmesini öğretirken ilk önce sol ve sağ diye öğretilir. Çünkü soldaki gelen trafiğe biz ilk adımımızı atıyoruz. Veya soldan gelen aracın yoluna ilk önce biz giriyoruz. Sağdan gelenin yolu daha ileride olduğu için ona yani ilk önce bakmaya gerek yok. İlk bakışınız tavsiyem sol olsun. Durun, sonra sağ olsun. Yani şu anda ben hani gideceğim yer direkt de olsa sağ sol da olsa fark etmiyor. Yani hareket şu olursa daha iyi olur. Tavsiye bu tabii ki. Yani ilerliyorum. Şu anda ben direkt gideceğimi düşünüyorum. Yani karşıya veya sağa döneceğim fark etmez. Sola döneceğim fark etmez. Mutlaka durmak istiyorum. Yani sağa dönerken de durun mutlaka. Bazıları sağa dönerken şunu düşünüyor. İşte soldan gelene bakarım, sağdakine gerek yok diye. Şimdi sağdan gelen trafiğin nasıl geldiğini bilmiyoruz. Yani oradan gelen bir araç diğer bir aracı sollarsa benim yolumda soluyor olacaktır. Veya sağdan gelen aracın önünde park etmiş araçlar varsa veya sağdan gelen aracın yolunun üzerinde işte yol çalışması varsa o zaman benim şu an döneceğim olan şeride, eğer sağa dönmek istiyorsam döneceğim olan şeridi kullanıyor olacaktır. Ve geçiş önceliği de oraya ait olacaktır. Yani böyle yollarda sağa dönseniz bile sağdan gelen trafiği mutlaka takip edin. Oradan kaldırımdan yaya gelebilir, bisikletli gelebilir, yoldan gelen araç kendi yolunda değil de bizim yolu kullanıyor olabilir mecburiyetten dolayı. O yüzden durup yani iki tarafa bakmanızı tavsiye ederim. Burada dediğim gibi eğer direkt gidersem veya sağa dönersem geçiş önceliği solun ve sağın.
Eğer sola dönersem burada 4 tane yol var. Hem solun sağın artı karşıdan gelenin, düz gelenin. Geçiş üstünlüğü karşıdan gelenin de olur. Şu uygulamasını yapmak istiyorum. Yani varsayın ben şu anda direkt gideceğim. Yaklaşırken direktmen ben tabela gördünüz. Sola bakıyorum. Soldaki yolu görünce, yani kimsenin gelmediğini görünce duruyorum. Sonra sağa bakıyorum. Gelen var mıdır diye. Kimse yoksa, yani kısa bakışlarla sağa ve sola bakıyorum. Sağa ve sola bakıyorum. Kimse yoksa yoluma devam edebilirim. Evet, böyle yollarda sağa dönerken tabii duruş şekli önemli. Yani kaldırımın kıvrımına doğru bakın, sağa doğru yaklaşıyorum. Yani dümdüz durmuyorum. Sağa dönmek isteyen sağa doğru yaklaşabildiği kadar sağa doğru yaklaşmak zorundadır. Yani o zaman diyelim ki siz sinyal verdiniz ama sinyaller biri çalışmıyor. Ama sizin oradaki duruş şeklinizle, direksiyonu çeviriş şeklinizle orada nereye gideceğiniz anlaşılır. Evet. Bir de stop levhalı olan yere bakalım. Stop levhalı olan yerlerde yani dur ve yol verdir bunun manası. Yani genellikle duruş çizgisi vardır. Bakın şu görmüş olduğunuz ilk kalın çizgi, ilk olan çizgi duruş çizgisidir. Benim duracağım yerde orasıdır. Yine ilk önce yolun soluna ve sağına bakarım. İşte direkt gidiyorsam iki taraf önceliklidir. Eğer sola döneceksem karşıdan gelen araca da dikkat etmem lazım. Eğer sola dönmek istiyorsam karşıdan gelen trafiğe de öncelik vermek zorundayım. 3 saniye beklemek zorundayım. 3 saniye sonra kimse gelmiyorsa yoluma devam edebilirim. Yani 3 saniye 4 tekerin 4'ünde durdurmak zorundasınız. Yavaş yavaş ilerleyip sağa sola bakarsanız veya arabanın tekerleri tam 3 saniye kadar tamamen durmazsa sınavda bu kaybetme nedenidir. Bunu da bilmiş olasınız. Evet, böyle bir geçiş önceliği kavşağında bakarsanız sarı levha bana doğru gösteriyor. Yani geçiş önce yolunu gösteriyor. Alttaki ek tabela benden başka kimin daha geçiş önceliği olduğunu gösteriyor. Yani soldan gelenin de geçiş önceliği olduğunu gösteriyor. Benim ve soldan gelenin geçiş önceliğidir. Birçoğunun yapmış olduğu hata burada. İşte sağa dönersem işte şöyle, sola dönersem böyle diye düşünüyor. Yani döneceğimiz yeri düşünmeyin. O sizi hep yanıltır. Burada yapacağınız tek yani nereden geldiğiniz önemli. Nereye gideceğiniz çok önemli değil. Nereden geliyoruz? Biz geçiş öncelikli bir yoldan geliyoruz. Bizden başka kim daha geçiş öncelikli olan yoldan geliyor? Soldan gelen. Yani kavşağa gelen kişiler kimler? Sağdan gelen ince çizgi. Karşıdan gelen trafik ince bir çizgiden geliyor. Soldan gelen araç kalın çizgili taraftan geliyor ve benim geldiğim yer kalın çizgili. Yani kavşağın ortasına gelen bütün araçların hangi tabela gördüğü önemli. Ben sarı levha görüyorum. Solumdaki araç da sarı levha görüyor. Yani aynı işareti o da görüyor.
Yani o zaman ne oluyor? Soldakine göre ben öncelikliyim. Niye? Ben o soldaki kişinin sağından geldiğim için. Soldan gelen kişinin sağından geldiğim için öncelikli benim. Ben buradan direkte gitsem benim, sağda dönsem benim, sola da dönsem benim, fark etmiyor. Çünkü bu kavşakta iki kişi öncelikli. Biri ben, biri sol taraftan gelen. Ama ben soldaki gelene göre sağdan geldiğim için ben istediğim yöne gitsem de fark etmiyor. Geçiş üstünlüğü bana aittir. Daha pratik olarak düşünürseniz, yani fazla işte kim sağdan geliyor soldan geliyor değil de bu işareti kalın çizginin sola doğru olduğunu gördüğünüz zaman siz öncelikli oluyorsunuz. Fark etmiyor. Geçiş önceliği size ait oluyor. Nereye dönseniz dönün. Tabi direkt giderken sinyal vermiyorum. Sağa dönerken sinyal veriyorum. Geçiş önceliği yolu takip ederken şu anda sola döneceğim. Sola dönerken de geçiş önceliği bana ait olsa bile gideceğim yeri göstermem gerekiyor. Sinyal ile belirtmem gerekiyor. Bakın az önce bu kavşağın sağından gelmiştim. Onun için geçiş üstünlüğü bana aitti. Şu an o kavşağın yani az önceki yolun solundanım. Bu şekilde geliyorum. Geçiş üstünlüğü şu anda bana ait olduğunu görüyorum. Artı sağdan gelenin, bakın sağa gidenin değil, gideni düşünmeyin. Gelen kişi düşünmeniz lazım. Şu anda bana göre sağdan gelen öncelikli ve benim bulunmuş olduğum yol öncelikli. Soldanki gelenler ve karşımdaki, yani yukarıdaki ince çizgi ve soldaki ince çizgi, onlar bekleyecek bir kere. Onlar beni ilgilendirmiyor. Ve benim şu anda gideceğim olan yol hiç önemli değil. Nereden geldiğim önemliydi. Ben geçiş üstünlüğü olan bir yerden geliyorum. Artı sağımdan gelen araç da geçiş üstünlüğü olan bir yerden geliyor. Yani şu anda bana göre sadece ve sadece sağdan gelen öncelikli. Yani düz gidersem sağdakine yol vereceğim. Sola dönecek olsam yine sağdakine öncelik vereceğim. Yalnız burada bir püf nokta. Sağa dönerken durmama gerek yok. Çünkü sağa dönerken ben sağdan gelen trafiğin yolunu işgal etmeyeceğim için, onun yolu üzerinden dönmeyeceğim için durmama gerek yok. Yani geçiş üstünlüğü olan yolu takip ederken sağımdaki gelen öncelikli olan kişiyi engellemeyeceğim için direkt ben dönebilirim. Yine sadece pratik olsun diye söyleyeyim. Eğer kalın çizgiyi sağa doğru görüyorsanız siz sağınızdan gelen, sadece sağınızdan gelen araca yol verirsiniz. Yani direkt veya sola dönecekseniz sağdan gelen araca yol verirsiniz. Durup da yol verin tabii ki. Eğer sağa dönecekseniz durmanıza gerek yok. Yine sağa dönecekseniz sinyal vermek zorundasınız. Sağa döndüğünüzü göstermek için. Direkt gitmek istiyorsanız sinyale gerek yok. Sola dönmek için yine sinyal vermek, yani sağa ve sola dönerken sinyal veriyorsunuz. Ama dediğim gibi eğer kalın çizgi sağa gösteriyorsa fazla o araç benim nereden geliyordu, şuradan geliyor diye düşünmenize gerek yok. Kalın çizgi sağa gösteriyorsa sağdan gelene yol veriyorsunuz.
Bakın şu anda burada stop levhası var. Altında kalın çizgili bir ek bir tabela daha var. Altındaki ince çizgi, o ince çizgi benim şu andaki gelmiş olduğum yolu kastediyor. Soldaki ince çizgi de soldaki yolun olduğunu, hani oranın da beklemesi gerektiğini gösteriyor. Kalın çizgi tarafı karşıdan şu anda bisikletler geliyor görüyorsunuz. O yolun ve sağdaki yolun öncelik olduğunu gösteriyor. Hani bu trafik işaretlerinde sağa dönersem, sola dönersem öncelik şuraya ait buraya ait diye düşünmeyin. Burada sadece kimlerin, yani kavşağa yaklaşan kim varsa, yani o kavşağın ortasına doğru yaklaşan kim varsa kimlerin öncelik olduğunu öncesinden görebiliyorum. Yani bana göre şu anda karşıdan ve sağdan gelen öncelikli. Karşıdan ve sağdan gelenler gittikten sonra tabii ki ben stop levhası olduğu için o duruş çizgisinde durmak zorundayım. Onlar gittikten sonra iki kişi daha kalıyor. Ben ve solumdaki gelen araçlar kalıyor. Şimdi bana stop levhası varsa benim solumdan gelen kişiye de stop levhası vardır. Ya da işte yol ver tabelası vardır. Çünkü ince çizgi olduğu için onun da bir şekilde durmasının gerektiğini gösteren tabela vardır. Bakın kamerayı çeviriyorum. Tabeladan görüyorsunuz, ekranda görüyorsunuz. O kişiye de stop varmış. O hatta onun önünde de duruş çizgisi var. Ve benim önümde de duruş çizgisi var. Şu anda ben şu işarete göre, bu işarete göre karşıdan gelen ve sağımdan gelenlere yol verdim. Duruş çizgisinde bekliyorum. Solumdan bir araç geldi. Karşıdan gelen ve sağdan gelenler istediği yere dönebilir. Onların önceliği var. Şu anda ben direkt de gitsem, sağda gitsem, solda gitsem olay fark etmeyecek. Solumdan bir araç geldiyse ve aynı kural o kişiye de ait olduğu için, ikimize de aynı kural geçerli olduğu için, yani o da bekleyecek, ben de bekleyeceğim. O zaman ikimiz arasında, yani soldaki trafikle benim aramda sanki sağdaki soldan öncelik kuralı vardır. Yani ben solumdaki araçtan daha önce geçebilirim. Yani karşıdan gelenlere ve sağımdan gelenlere yol verdim. Daha sonra gidiş sırası bendedir. Çünkü ben solumdaki araca göre, ikimize de aynı kural olduğu için, sağında kaldığım için direkt de gitsem, sağda gitsem, solda gitsem öncelik bana ait olur. Bakın şu anda aynı kavşağın sol tarafından, az önce sağ tarafındaydım. Sol tarafından geliyorum. Stop levhası var, duruş çizgisi var. Benim sağımdan gelene de stop levhası var. Nereden biliyorum? İşte ince çizginin biri sağ tarafta, diğeri benim geldiğim, altta bulunan benim geldiğim yolu gösteriyor. Kalın çizgi şu beyaz arabanın geldiği tarafı görüyorsunuz. Orası ve karşıdan gelendir. Yani kalın çizgiden gelenlere ben yol veriyorum. Daha sonra sıralama yani benim sağımda kalan kişinin olmuş oluyor. Ben sola ve karşıdan gelen trafiğe baktıktan sonra sağımdakini de beklemek zorundayım. Çünkü ikimize de aynı kural geçerli şu anda. Ona da stop levhası var. Görüyorsunuz tabelanın köşesini. O yüzden ben şu anda soluma baktım, karşıma gelene baktım. Sonra daha sonra sağdakine de aynı kural geçerli olduğu için ben bana göre sağımdan gelene de şu anda yol vermek zorundayım.
Az önce soldaydım. Yani az önce sağdaki yoldan geliyordum. Tabii bu benim bulunmuş olduğum yol solda kaldığı için, yani ben sağda geldiğim için ben öncelikli olmuş oluyorum. Yani uzun lafın kısası, aynı kural varsa bana stop levhası, ona stop levhası. Böyle bir yolda o zaman ben sağımdan gelene yol veririm. Yani sağımdan gelene de yol veririm. Almanya'da trafik lambalarının bulunduğu yerde sola dönüşlerde bazıları karıştırabiliyor. Sola dönüşlerde karşıdan gelene, eğer ona da yeşil yanacak ise karşıdan gelenlere yol verilir. Yani karşıdan gelen kişiye orada yol verilmek zorundadır. Örneğin ben burada şimdi sola döneceğim. Sinyalimi açıyorum. Karşıdan gelen bir trafik olursa kavşağın ortasında duracağım. Kavşağın ortasının nerede olduğunu birazdan gösteririm size. Bu bir tahmindir. Eğer yerde şuradan dönün veya şuraya doğru dönün, şurada durun diye bir çizgiler yoksa herkes kendine göre yolun ortasının bir öncesinde durulur. Yani yolun ortasının üzerine değil, o kavşağın, yol derken kavşağın, o dört yolun ortasını hayale bir nokta bulundurun kendinizi ve oradan gelen kişi olduğu zaman, bakın karşıdan gelenler var şu anda. Ben direksiyonumu şimdi çeviriyorum. Karşıdan gelenleri bekliyorum. Ve şu an kimseyi rahatsız etmiyorum. Kimseyi engellemiyorum. Arkamdan geçenler direkt gitmek isteyenler gidiyor. Ve kimsenin gelmediğini görünce yoluma devam ediyorum. Evet, yine ok işareti olmayan bir trafik lambasındayım. Yani şu anda ben sola dönmek istiyorum. Ama karşıdan gelecek olanların tabii yeşil yanacağını bilmiyorum şu anda. Şimdilik karşıdan gelenlerin ne olduğunu bilmiyorum. Sadece bana yeşil yandığında onlar harekete geçerse onların geldiğini görüp ileride duracağım. Sinyalimi veriyorum. Evet, yeşil yandı. Baktım karşı gelenler de harekete geçtiği için ben de harekete geçiyorum ve ileri gidiyorum. Sola doğru birbirimizin önünden dönüyorum. Eğer derseniz ya ben nerede durmam gerekiyor derseniz size tavsiyem şu yolun karşısında durabilirsiniz. Bakın gelecek olan arabanın karşısında durursanız yolun ortası orası olmuş oluyor. Orta tahminen yani. Evet, trafik lambalarında sola dönerken karşıdan gelen trafiğin yani kesin ve kesin kırmızı olacağını bildiğim tabela lambalardan birisi. Bakın döndüğüm lambanın içerisinde ok var. Ben şunu biliyorum. Eğer lambamın içerisinde ok varsa kesin %100 karşıdan gelenlere yeşil yanmayacaktır aynı anda. Eğer bana göre yeşil bir ok varsa karşıdan gelenlere kesin ve kesin yeşil yanmayacaktır. Hatta benim döndüğüm istikamete bile yayalara bile yeşil yanmayacaktır. Yani oklu lamba görürsem seri bir şekilde dönebilirim. Tekrar oklu lambaları anlatacak olursam bakın sağa ve sola doğru oklu lamba var. Dönerken hiç kimseye, yani beni rahatsız edecek olan kimseye yeşil yanmaz. Yani oklu lambalarda rahat olabilirsiniz. Seri bir şekilde dönebilirsiniz. Eğer lambamızın içerisinde ok yoksa buradaki olduğu gibi ve buradan sola dönme izni yok şu anda. Bakın tabela burada sadece direkt ve sağa dönüş var ama varsayın ki burada sola dönüş de olduğunu düşünelim. O zaman sola dönerken karşıdaki gelenlere de Yeşil yanabilir. Yani yanacaktır demiyorum bakın. Yeşil burada yanabilir. Ama her zaman yanmayabilir. Nereden bilirim yandığını? Bakın bana yeşil yandı. Karşıdan gelen arabalara da yeşil yandığı için onlar da harekete geçti. Yani bazen o soru oluyor. Peki ben nereden bileyim karşıdakine de yeşil yanıp yanmadığını diye soruyorlar. Bana yeşil yandı, ben ne yapıyorsam hani harekete geçiyorum. O zaman karşıdan gelenler de harekete geçeceği için o zaman onların yeşil yandığını görüyorum. Kavşağın ortasına doğru yaklaşıyorum. Orada duruyorum. Sadece bu. Dediğim gibi eğer ok işareti varsa mutlaka ve mutlaka yani karşıdan gelenle yanmayacaktır. Sadece bize yanacaktır. Sadece bize yanacaktır. Bazen de böyle buna bypass kavşağı da denir aslında. Lambaların önünden dönen yollar vardır. Bakın lambanın sonra değil, lambanın önünden dönülen bir yol var. Bazen burada yol ver tabelası olur, bazen trafik lambası olur, bazen çalışır, bazen çalışmaz. Eğer trafik lambası yoksa sola bakarım. Kimse gelmiyorsa dikkatli bir şekilde yavaşlayıp dönebilirim. Durmaya mecbur değilim burada ben. Durma mecburiyetim yok burada. Yani böyle lambalarda oluyor. Böyle lambalarda sağa dönerken eğer sadece trafik işareti varsa, trafik lambası yoksa durmadan lambanın önünden dönülebilir. Evet, trafik lambalarında da her zaman mutlaka şey vardır. Bu trafik işaretleri olur. Bakın burada yol ver tabelası var. Yani bana yol ver tabelası olduğuna göre sağımdan ve solumdan geçen araçlara şu anda trafik lambasının bulunduğu yerde o sarı levha olur o zaman. Hani bana dur diyorsa, gitme diyorsa onlar da gidebilirsin demektir. Ama bu sadece ve sadece trafik lambaları bozuksa geçerlidir. Trafik lambaları hani devre dışı çalışmıyor, elektrik kesintisi olmuş olabilir, herhangi bir şey olabilir. Lambalar o zaman trafik şartları sadece o zaman geçerli olur. Başka türlü değildir. Döner kavşağa gelirken de döner kavşaklarda sola bakılır. Durmadan, eğer kimse yoksa durmadan devam edilir. Ama bakışınızı mutlaka sola doğru yapmak zorundasınız. Yani kafanızı oraya doğru çevirin. Yani gözünüzle bakmayın. Girerken sola doğru bakın, yavaşlayın. Yani çok içerisi kalabalıksa durun tabii ki. Eğer gelenler varsa, emin değilseniz durun. Ama kimse yoksa durmadan yavaşlayıp girebilirsiniz. Girerken omuz bakışı yapma mecburiyetiniz yok. Yaparsanız size kalmış bir şey. Ama çıkarken mutlaka sinyal veriyoruz. Girerken verilmiyor. Çıkarken sinyal verilir. Ve sağ tarafa doğru arabanın arka camına doğru, yani omuz üstü arkadan bir bisikletli bir yaya falan geliyor mu acaba diye, yani gözden kaçırdığınız bir şey varsa döner kavşağın içerisinde durulur. Böyle 30'luk yollarda eğer önünüze bisikletli gidiyorsa onu hemen sollamaya çalışmayın. Genellikle böyle dar yollarda sollama imkanı yoktur. Yani sollayamazsınız. Varsın önünüze gitsin yavaş yavaş. Siz de onun peşinden sabırlı bir şekilde gidin. Sollamanız için sizin 1,5 metre mesafe korumanız lazım. Eğer o 1,5 metre mesafeniz yoksa da sollamanız doğru değildir.
Evet, sınavlarda sınav hocaları sizleri bu şekilde yollara getirirler. Karşısının yasak olan tabelasını gördüğünüz zaman hani altındaki yazanın çok önemi yok. Çünkü buraya sadece belirli kişilerin girdiğini gösteriyor. O belirli kişiler de biz olmadığımız için sınavda. Yani yukarıdaki o yuvarlak tabela bize buranın bize girişin yasak olduğunu gösterir. Öyle bir şey gördüğünüz zaman zamanında hemen sınav hocasına verboten deyin veya geradeaus ist verboten deyin. Fark etmez. Sadece verboten deseniz yeterlidir. Onu zaten anlayacaktır. Sonra komut gelecektir. Size sağ veya sol diyecektir. Bazen şunu da yaşayabilirsiniz. Bulunmuş olduğunuz yerde belki dediğim gibi bu tabelayı görürsünüz. Verboten dediğiniz zaman arkadan size bir komut gelmezse veya size bir cümle kullanıyor. Yani rechts veya links demiyor da işte nereye gidebiliyorsanız oraya doğru gidin gibi bir cümle kullanabilir Almanca'da. Fahren Sie da, wo Sie dürfen veya fahren Sie bitte nach Verkehrsschilder dediği zaman anlayın ki sizin sadece tek bir yere gidebiliyorsunuz. Yani burası yasak. Bakın, benim bulunmuş olduğum yerde şimdi sola doğru olan yol da yasak. Yani sol tarafta yasak, karşıda yasak. Benim gidebileceğim tek yer sağ taraf oluyor. O zaman komut beklememe gerek yok. Yani öyle bir yere giderseniz iki taraf yasaksa o zaman verboten deyip adam size öyle bir şey dediği zaman yani fahren Sie bitte nach Verkehrsschilder veya fahren Sie dahin, wo Sie dürfen. Yani nereye gidebileceksiniz oraya gidin. Direktmen size sağ ve sol demiyorsa büyük bir ihtimalle gidebileceğiniz tek bir yer vardır. Yani tek bir yer sağ veya soldur. Şu anda bakın, benim sol tarafım da yasak, karşısı da yasak. Gidebileceğim yer burası olduğu için o zaman sinyal verir dönerim. Yani verboten dediğiniz zaman veya burada bir durakladığınız zaman hata olmuyor. Önemli olan sizin burada yani arkadan gelen trafiği engellemeyecek şekilde yavaş yavaş durursanız, sorarsanız döndükten sonra sıkıntı olmaz. Evet, yasak olduğunu gösteren tabelalardan birisi de budur. Yani bu işareti de görürseniz, yani şu işareti gördüğünüz zaman burada yasak olduğunu görürsünüz. Hemen direkt ben verboten deyip komut bekleyiniz.